Şimdi e, yine tanığın e, önceki ifadesinin okunması meselesi. Tanık geldi. Mahkemeye geldi. Doğrudanlık var, yüzdelik var. E, tanığa soruyorsunuz sözlük. Sorular soruyorsunuz. Tanık cevaplar veriyor. E, tanık eğer bir mevzuyu hatırlayamazsa, ben bunu hatırlayamadım demesi lazım ama. Hakim kendi kendine ben ya siz işte dur ben sana bir okuyayım burayı ya diyemez. Diyemez. Tanık hatırlayamıyor ise önceki beyanı hatırlatmak için okunur. Sadece hatırlatmak için. Bir kısmı. Hatırlatmaya yara, yaraması için okur. Yoksa baştan sona yine hatırlayamazsa bile baştan sona okuyamaz. Böyle bir şey yok. Yani e, tanık dese ki ben tamamını bana okuyun önceki ifademi. Yine okunmamalı. Tanık yine böyle bir şey, çünkü önemli olan orada <clears throat> beyan delilinin niteliği gereği tanığın orada beyanda bulunması. Zaten tanık delilinin e, hukuki niteliği şudur. Mahkeme huzurunda, hakim huzurunda verdiği beyana tanığın tanık beyanı denilir. Hani siz bilgi sahibi kollukta mollukta falan yazılır ya, o aslında tanık beyanı değildir o delil. Hukuki niteliği itibariyle. Çünkü beyan delili dediğim gibi mahkeme huzurunda sözlü bir şekilde ifade etmesi gerekir tanığın bunu. Dolayısıyla bana okuyun dese bile siz diyeceksiniz ki hayır okuyam. Yani durumun özelliğine göre, nerede bulunduğunuza göre. Tamam mı? Yani o pozisyonunuzu siz belirleyeceksiniz orada. Ee, bana okuyun dediğinde hayır okuyamazsınız. Çünkü tanık hatırlayabildiği kadar olayı anlatsın bize önce. Hatırlayabildiklerini. Hangi konuyu hatırlayamıyorsa onu hatırlatmak için okuyabilirsiniz. Fakat tamamını okuyamazsınız. Uygulamada tamamı okunuyor. Dikkat edin ona. Önemli davalarda özellikle. Ee, bu tanık eski beyanının okuna, okunabilmesinin, e, okunamamasının istisnalarından biri hatırlayamaması, diğeri de çelişki olması. Şimdi tanık bir beyanda bulundu. Önceki beyanıyla e, şimdiki beyanı arasında çelişki var. Çelişki varsa da okuyabilirsin. E, iki yüz on iki okusana tümünü ama.
Tanığın önceki ifadesinin okunması. Tanık bir hususu hatırlayamadığını söylerse önceki ifadesini içeren tutanağın ilgili kısmı okunarak hatırlatmasına yardım edilir.
Hatırlamasına yardım edilir. Yani o kadar. Yardım edersin.
Tanığın duruşmadaki ifadesiyle önceki ifadesi arasında çelişki bulunduğunda evvelce alınmış ifadesi okunarak çelişkinin giderilmesine çalışılır.
Şimdi bu çelişki meselesi. Şimdi çelişkiyi gidermeye çalışırken sadece çelişkiyi gidermeye çalışacaksınız. Yoksa kafanızda bir mahkumiyet hükmü ya da beraat hükmü